Herkese yepyeni bir vlogtan daha merhabalar canlarım, ben geldim. Bugün böyle güzel bir hafta sonu vloguyla karşınızda olacağım. Aslında cumartesiyi atlattık neredeyse. Akşam arkadaşımızın doğum günü var. Bir meyhaneye gideceğiz. Oraları çekiyor olurum. Yarın da güzel bir pazar geçiririz. Alsancak'a gitmek istiyorum Yusoş'la. Ama bugün biz A V M'deydik, çekmedim. Hani böyle bir vlog açasım yoktu. Sonra eve geldim, dedim ki bir şeyler aldım. Bayağı bir indirim vardı. Sizlere de aldıklarımı göstereyim istedim. Onun için vloga şimdi başlıyorum. Bu arada hala kanala abone değilseniz lütfen beni desteklemek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni attığım Reels'lerden bazıları çok sevildi sanki. Aslında yorumlar çok güzel değil ama motivasyonumu artık yitirmek istemediğimden ben onları sevildi, izlendi diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu yeni attığım Reels'lar hakkında içerik yorumluyoruz. İçerik yorumlamam mı güzel yoksa sabah işe hazırlanmam mı? Hangisini daha çok sevdiniz ya da ikisi bir arada mı gitsin? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Çok susadım, bir su molası. <laughs> Şimdi öncelikle Gratis'te güzel bir indirim vardı. iki yüz lira ya da iki yüz elli lirayı aşınca yüzde altmış indirimimiz vardı. Benim de almak istediğim birkaç parça ürün varken değerlendirmek istedim. Bir koca poşet dolusu alışveriş <laughs> yaptım. Yok ya, kendimi tutamıyor muyum, ne yapıyorum ya da sürekli ihtiyacım mı artıyor? Her aldığımda da fiyatlar artıyor, sinirim bozuldu. İlk olarak böyle kocaman bir ıslak mendil aldım. Bunu iş yerindeki ofisime götüreceğim. Ben birazcık böyle tozun pisliğin içinde çalışıyorum. Mühendis olanlar ve masa başı mühendisi değil de saha mühendisi olanlar, yani saha derken üretim mühendisi olanlar bence beni anladı. Orkidler inanılmaz bir fiyata düşüyordu. Bunu yüz on bir liraya aldım ve büyük paket. Sonrasında Yusoş, Yusoş, Yusoş <laughs> böyle bir e, duş, duş ne alaka, tıraş köpüğü aldı. Artık gördüğümü anlatamıyorum. Rexona Clinical Protection benim yaz aylarında tek kullandığım hem deodorant hem de rolon ikilisi. Gerçekten kendimi en korumalı hissettiğim ürünler bunlar. Ellips markasının böyle saç vitaminlerini çok severek kullanıyorum. Bence bir şans verin. Gerçekten saçlarınızı yumuşacık yapıyor. Farkı anında hissediyorsunuz. Muhteşemler. Bu da altmış liraya düşüyordu. Bunu da birazcık bir hata yapmışım. Çünkü ben bunu yetmiş liraya düşüyor diye aldım ama yüz kırk liraya düşüyormuş. Ee, elimdeki makyaj sabitleme spreyleri bitti. Yani bu böyle favorim mi değil ama uygun fiyata gideri var diye bu Like'ın makyaj sabitleme spreyini aldım. Benim en sık bitirdiğim açık ara <laughs> ürün bu. Ee, Urban Care markasının Hindistan cevizli kuru şampuanı. Çok seviyorum. Çok başarılı bir ürün. Saçta beyazlık bırakmıyor. Çok hızlı bir şekilde saçınızdaki yağı, kiri alıp atıyor. Maybelline'in bu Glaze ürünlerinden aldım. Hatta bunu deneyelim mi sizlerle birlikte ya? Vaktim yokken yapmaya çalıştım aktiviteler. <laughs> Ben pembe rengini aldım. Yani sıfır üç numarasını almışım. Aslında sıfır ikiyi almayı düşünüyordum. O da çok renksiz geldi gözüme. Dedim ki azıcık yani yaz geldi, renklenelim. Mesela şu an dudağım da çok renksiz duruyor. O nedenle bir çıt daha renkli bir şey aldım. Şu ambalajları bu kadar bantlamanın manası var mı? Yani gerçekten Yani çok yapış yapış kalıyor sonra ya. Bir de iki tane barkod. Neden? Sonunda açmayı başardım. Ürünümüzün rengi böyle cart pembe duruyor ama uygulandığında öyle değil diye gördüm. Ben de öyle değil diye aldım. Ha, öyle değil. Böyle çok tatlı bir pembelik veriyor. Hemen dudağımıza sürelim. Evet, tatlı bir pembelik verdi. Beğendiğim gibi böyle güzel bir nemlendirmesi var sanki. Hoşuma gitti. Bendeki sıfır üç numara bakabilirsiniz. Sonrasında favori rimellerimden bu Sky High'ın ben kahverengi olanını aldım. Kahverengi rimel deyince bunu çok seviyorum. Uygun fiyatlı kategorisinden. Herkesin inanılmaz beğendiği bu kaş maskarasını aldım. Super Lock. Ben renksiz olan clear versiyonunu tercih ettim. Şimdi renkliler koyu moyu kalır diye almak istemedim. Şampuanım bitiyordu. Herbal Essens'da çok güzel bir indirim vardı. Bu Hepsiburada'da da bayağı bir indirime giriyor. Ee, bu sefer de buna şans verdim. Gül kokulu versiyonunu aldım. Başka da bir şeyimiz kalmamış oldu. Gratis'ten aldıklarım da bu kadardı. Hemen bunları geri koyalım. Burası var ya nasıl doldu. Ve gelelim mini bir Oysho poşetimiz var. Oysho'dan iki parça ürün aldım. Aslında bir tanesi Yusuf'un hediyesi. Bizim on dokuz Haziran yıl dönümümüzdü. Yıl dönümü için böyle iki tane hediye aldı. Onları da şimdi size göstereceğim. İlki şöyle tatlış bir çanta. Tommy'nin bir çantası. Benim çok hoşuma gitti. Böyle yumuşacık bir dokusu var. Bayağı güzel. Ben böyle yumoş yumoş bulut gibi hissedilen şeylere bayılırım. Böyle kolunuza da takabiliyorsunuz. Kolunuza da puf puf duruyor. Ya da elinizde de tuttuğunuzda gayet şık, gayet tatlı bir çanta. Siyah çantam ta yıllar önce almış olduğum bir Victoria's Secret vardı. Onu böyle ilk maaşımla almıştım. Hala çok seviyorum ama artık derisi soyulmaya başladı. Hani bunlar deri ürünler olmadığından. E, yıpranıyorlar. Bu da yani Tommy'ye göre uygun bir fiyata geldi. Hopi'de indirim vardı. Ekstra böyle yüz liranız beş yüz lira falan gibi bir indirime denk geliyordu. O nedenle uygun oldu. Oysho'dan çok güzel iki parça aldım. Eğer benim gibi böyle çıtı pıtı <laughs> incecik bir kız değilseniz kendinize bir şeyler bulmakta bence zorlanıyorsunuzdur. Oysho'dan şöyle güzel bir tulum aldım. Ne kadar gözüküyor? Yani şimdi gözüktü. Böyle şortlu güzel bir tulum aldım ve efil efil müslin kumaş gibi. Fiyatı da yani Zara'daki bir üst kadar bin beş yüz doksan liraya aldım. Bence koduna bir bakın. Aşırı güzel bir kumaşı var. Kesinlikle e, şort boyu da gayet e, şehir hayatında da kullanabileceğiniz şekilde. Burası dekolte değil. Tam bir şehir hayatına uygun bir üründü. Giy çık, çok kullanışlı bir parça. Bayağı memnun kalacağımı düşünüyorum. Muhtemelen yarın bunu giyerim. Şöyle güzel bir şort aldım. Yani şort etek gibi ama tam şort etek de değil. Önünde de böyle sanki eteğimsi gibi bir parçası var. Zaten gözüküyor. Yani benim çok hoşuma gitti. Böyle siyahın beyazın uyumu da çok şık. Ve kumaşı zaten e, Oysho'dan bildiğimiz o model kumaş dediğimiz kumaşlardan. Yani üstünüzde akıyor gidiyor.
Bunun fiyatı da Zara fiyatı gibiydi. bin yedi yüz doksan lira ama Oysho'dan aldım. Hiçbir ürüne bir şey olmuyor. Yani eğer parçalamazsanız gerçekten hiçbir şey olmuyor. Bence Zara'nın kumaş kalitesine göre daha iyi bir noktadalar. Ve dediğim gibi eğer benim gibi çok çıtı pıtı değilseniz, gayet kilonuz varsa e, Oysho'da kendinize daha yakın, daha uygun şeyler bulabilirsiniz. Çünkü daha efil efil parçalar üretiyorlar ya, size daha uygun olabilir. Yani ben Zara'ya falan baktım, hiç kendime göre bir şey bulamadım. Ama Oysho'da bunları kaptım. Hatta daha güzel böyle birkaç parça ürün de vardı. Onlara da önümüzdeki ay bakarız. Birazcık <laughs> maaşı bekleyelim istedim. Neyse ben koşarak duşa giriyorum. Duştan sonra birlikte hazırlanır mıyız emin değilim. Kalan dakikama bağlı. Belki son rötuşları birlikte yaparız ama akşam bizimle geleceksiniz. Bayağıdır meyhaneye de gitmiyorum. Bize de bir değişiklik olmuş olur. Böyle yeni nesil coştur coştur meyhanelere gitmeyeli. <laughs> Nereden baksanız bir, bir yılı aşkın süre olmuş olabilir. O zaman duştan sonra hemen buluşalım. Öpüyorum sizi. Ay resmen yaka paça hazırlandım. Şimdi sizle bu yeni aldığımız dudak ürünümüzü sürelim ama nereye attım? Allah'ım, heh, buldum. Şu yeni aldığımızı hemen sürelim ve çıkmak için beni bekliyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün meyhaneye geç kalacağız.
Evet, bunu beğendim ya, güzel oldu bence bu dudak. Sen benim videoma dahil olmaya çalışıyorsun.
Arayayım da izlesinler.
Ha?
Arayayım, arayayım da izlesinler.
<laughs>
Kızım.
Şimdi size bir yerlerde inşallah üstümü de gösterebilirim. Ya da hemen bir saniye bekleyin, gösteriyorum. Şöyle yeni aldım. Şortumu giydim ve yeni aldım. Yeni aldı kızım. Yeni aldığı şeyleri giymek için böyle doğanlarımız vardır. O benim kesinlikle. Çantam çok tatlı değil mi? Neyse. Ben daha fazla millet bekletmeden hemen çıkıyorum. Oralarda bir yerde görüşüyoruz. Umarım sevmişsinizdir kombinimi. Hiçbir şeyler yenmeden size göstereyim. Doğum günü çocuğunu da göstereyim. Mutlu yıllar tatlım.
Teşekkürler.
Bu da kocam.
Official'a otuzsa.
Aynen.
Biraz da kendimi göstereyim şöyle bir. Hazır aydınlık ve mekandayken.
Bendeniz bunu beğendi.
Hadi cheers. Mutlu yıllar bebiş.
Teşekkürler.
<laughs>
Bilmiyorum niye geldik mecbur geldik.
Evet.
Doğru. O Allah'ın emri. Tok gelirler bu.
Kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip pıs pıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak. Eder miyim, eder miyim, ederim, affeder miyim? Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, kimi balık gibi ağlara dolanıp.
Ertesi günden selamlar. Şimdi evden çıkıyoruz. Şöyle bir şeyler içelim dedik. Aslında geçenlerde Alsancak'ta gittiğim bir mekan vardı. The Studio House. Atakent'te de şu, Atakent oluyordu ama orası. Atakent'te de şubesi var diye gördük. Normalde Alsancak'a gidecektik ki hava otuz beş derece ama hissedilen kesinlikle kırk derece. Ve ben bir sürü video çektim, bir sürü story editledim. Bir de oturuyorum storyleri kameradan çekiyorum, editliyorum, atıyorum derken sinir krizleri geçirdim. O nedenle saati dört yaptık. Alsancak'a gidecek enerjim de kalmadı. Aslında Alsancak'taki bubble tea'yi de canım çekiyordu. Ama o bugünün hakkı değilmiş zannedersem. Şimdi The Studio House'a gideceğiz sizlerle birlikte. Bakalım, çok güzel kampanyaları vardı. Çok uygun fiyatlıydı. Atakent'teki şube öyle mi hiç emin değilim. Genelde <laughs> Karşıyaka tarafındaki şubelerde daha pahalı oluyor her şey. Alsancak hep daha ucuz kalıyor. Bakalım, öyleyse sizlere de çok güzel bir yer, mekan önerisi yapmış olurum. O zaman haydi biz yola çıkalım çünkü az daha erimek üzereyiz. Cayır cayır oldum ve şu an üstümde de bu dün almış olduğum tulum var ama boydan gösterebilirsem gösteririm size. Görüşelim oralarda. Burası da Alsancak gibiymiş. Favori ikilimi söyledim. İşte bir de kocam.
Hafta kaybetmeyin.
Size mekanı da göstereyim. Bence çok sakin, çok tatlı bir alan.
Senin yüzünden sossuz yiyeceğim. Öyle. Antikotun şeyini de sen yoğuruyor. iki bin yirmi beş Efes.
<laughs> Nasıllık.
Ben çok böyle biradan hariç çok bir tat yok.
Böyle hafif bir ekşimsilik var.
Güzel.
Ferahlatıcı ve sodamsı gibi bir tadı var bence. Hafta sonunda yedik reis. Ama bu hafta sonu böyle dinlenmiş gibi geçti. İyi geldi bana.
Vallahi.
Two thousand years later.
Gelecekten geliyorum. Videoyu editledim ve videonun sonuna kapanış çekmemişim. Bir iki hafta falan <laughs> sonrasından geliyorum. Yani hatta iki haftadan bir çıt fazla olabilir. Bir yirmi günümüz var.
Sakın beni linçlemeyin arkadaşlar. Hemen arkasına yepyeni güncel bir vlogla daha geliyorum. Anca editleyebilmişim, kusuruma <laughs> bakmayın. Umarım keyifle izlediğiniz hoş bir vlog olmuştur. Vlogta başka neler görmek istersiniz yorum atmayı da unutmayın diyorum. Böyle kısacık tatlı bir hafta sonu vlogumuz olmuş oldu. Umarım keyifle severek izlemişsinizdir. Yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Lütfen kocaman bir aile olduğumuz günlerde gelsin artık. Sizleri çok seviyorum. İyi ki buralardayım, iyi ki buralardasınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı da sakın unutmayın diyorum. Bay bay.